Gerçekten kutluyorum seni Emir. Böyle bir operasyon her baba yiğidin harcı değil.
Oh, estağfurullah efendim. Sağ olun. Yalnız işimiz asıl şimdi başlıyor.
Bu adamları konuşturacağına inanıyorum. Bu operasyonun sonucunda da abi dedikleri adama ulaşacağız. Bundan eminim.
Umarım.
Nasıl yakalatırsınız? İçeride emniyette adamlarınız yok mu? İstihbaratçın yok mu?
Abi bu işi Seyhan yürütüyordu. Biz sadece adam takviyesi yaptık.
Ben Seyhan falan anlamam. Ben adamımı bilirim. Ben size işi beraber yürütün derken bir bildiğim vardı herhalde değil mi? Onun için söyledim.
Haklısınız abi.
Nihat'ın bize verdiği zararı telafi etmek için bu kadar uğraşıyoruz. Bir de üstüne sen bunu yapıyorsun. Ben sana işleri yoluna koy diye bir fırsat veriyorum. Şu düştüğün hale bak.
Bu zehir işi her zaman bize uğursuzluk getirdi abi. Bu bizim işimiz değil. Biz niye bulaştık ki buna?
Tamam tamam kes yeter konuşma. Cevap verme bana. Sen bütün şansını kaybettin. Ama şimdi sana son bir şans daha veriyorum. Bu son şansın. Senin yüzünden olan bu pisliği ya temizlersin ya da ben bu pisliğe karışan herkesi temizlerim. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı abi.
Hadi şimdi çık. İşinin başına.
Oh. Tam da bu odada görmek istediğim insan. Çok yakışmışsın sorgu odasına.
Ne bu? Esprili sorgu hizmeti mi veriyorsun?
Sen asıl esprinin ne olduğunu demir parmaklıklar ardında anlayacaksın. Bunun farkında mısın? Ha? Hani böyle jeton geç düşer ya. Onun gibi. İçeride bir ömür geçireceğini idrak ettiğin an senin için hayat çok esprili olacak.
Çok korktum. Ya içerideki durumumu, cezaevi şartlarını sen böyle anlatınca... Avukatı mı istiyorum ben ya? Okuyorum ben ya.
O da gelir birazdan biliyor musun? Sen farkındasın değil mi?
Senin hayatını cehenneme çevirmek için elimden geleni yapacağım. Seyhan, kim bilir nasıl bir koğuşa düşeceksin ya.
Ona şüphem yok.
Ya.
Hayatımı kolaylaştırmayacağın kesin.
Güzel. Bunun farkındaysak espriyi bir kenara bırakalım. Eğer duymak istediklerimi anlatırsan, ki aklın varsa anlatırsın. Biz abiye ulaşırız, sen de büyük ceza indirimi alırsın.
Savcı, ben seni gammazlamadım. Kendi adamlarımı mı gammazlayacağım?
Ne diyorsun lan sen? Ha?
Sen şu kitaplarını aç bak bakayım. İyi adamlar cinayet işlediği zaman onların yerine kötü adamlar mı hapis yatar?
Bak. Seyhan. Duymak istediklerimi bana anlatacak mısın? Ha? Yoksa espriyi devam ettirelim mi?
Ben Rusça mı konuşuyorum? Sen niye beni anlamıyorsun? Ben muhbirlik yapmam savcı. Adam okumam.
Ya. Geçmiş olsun Seyhan.
Ulan ilk defa ben de bizde gurur duydum ya. Baksana oğlum üç yüz kilo mal diyor ya.
Ulan mesleği zirvede bırakmak diye buna denir işte buna. Helal olsun beyler. Tebrikler.
Abi hayırdır, neyin var?
Ya. Yok bir şey. Ya siz bana güzel bir tekne ayarlasanıza.
<laughs> Niye hayırdır? Balık işine mi giriyoruz artık?
Evet Selim, aynen. Tam tekir zamanı ya. Şey diyorum, birlikte çıkarız, olta atarız.
Abi söylesene ya, bir şey mi oldu, ne oldu?
Bir şey yok. Siz bana güzel bir tekne ayarlayın. Kaptana da söyleyin. Uzun bir yolculuğa çıkacağını. Gerisini sonra konuşuruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.